Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim tabletimi tanıyoruz. Tabii ki de kanalın sahibi
Benim.
Ben ona misafir olarak geldim. Ve işte tablet.
Arkadaşlar kendisi öz be öz. Can kardeşim, kan kardeşim, kuzenim olur.
Evet, başlayalım mı?
Sen bilirsin.
Hadi başlayalım.
Bir dakika.
Gördüğünüz gibi ekranda kuzenlerim var. Bunlar anne tarafı kuzen. Yoksa benim baba tarafı kuzen oluyor.
Aynen. Bir dur, ben tableti çekmeyi unuttum.
Evet ve başlıyoruz. Şimdi Şu oyunlara bakalım.
Başla bakalım. Kim var mı? Ne varmış? Ben burada yani kız oyunlarını görüyorum. Tom görüyorum. Burada ne Minen Maze diye bir oyun görüyorum.
Evet, bu kardeşimin oyunu.
Burada bebek oyunları görüyorum.
Kardeşimin oyunları. Şimdi burada babamın oyunları var.
Babanın oyunları var. 101 okey var. Zamworld var. Ve Alem ne? Ben de bunu oynuyordum. Solucan oyununu ben de çok severim. Evet, çıkabiliriz.
Şimdi çıkalım. Ve burada kendim oyunlarım. Burada benim oyunlarım mevcut. Burada
Block Crazy ben de oynarım. Severim.
Evet, Şey oyunlarımız, şarkı söylemek için.
izlerim. Bisiklet oyunu. Star Maker. Bakalım burada ne varmış?
Fantastic Life ve böyle.
Sonic Boom.
Evet, Sonic Boom'u severiz.
Ay oyunu.
Ay oyununu adı İngilizce.
<laughs>
Burada örümcek olup yiyoruz. İstersen şey seç buradan bir oyun.
Seçelim. O şuraya bir gidelim. Burada gizli krasör var.
Evet. Burada da oyunlarım mevcut. Red Bull mesela.
Red Bull bak güzel. Red Bull severim.
Burada Rafadan Tayfa oyunum bile var.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz Misina ile beraber oyunu bitirdik. Yani Red Ball 4 bitirdik.
Hatta size şöyle bir gösterelim. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi açıldı. Şey musun? Buradan belli de oynayalım mı hazır girmişken?
Tamam, ben bir el oynayayım, sen bir el oyna.
Tamam.
Hani İskenderun'da yaptığımız gibi.
Bak, girdik. Bu oyunu ikimiz
Bu arada arkadaşlar biz normalde İstanbul'da yaşıyoruz. Bunlar İskenderun'da yaşıyor. Biz şeye geldik. Anne tarafımızda, anneanne tarafımızda bir babaannem gilemiz var.
Evet Yavuz, mağaralardan oynayalım mı?
Mağaralardan mı? Tamam, oynayalım.
Seç bir tane bakalım.
Bunu seçtim ben.
Ya git boss'u seç.
Tabii.
Evet arkadaşlar.
İyi izle bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Boss'u bilmeyenler için Red Bull'da size göstermiş olalım.
Hani benim bir tane- Woo, kaçıyor.
Ben de ay savaşlarını oynayacağım.
Tamam, sen ay savaşlarını oyna. Mağaralar sondu değil mi?
Mağaralar sondu, başka yok.
Bu nasıl geçiyorduk lan bunu?
Zıplıyorduk şu an.
Yani.
Uzun zaman oynamıyor oynamıyor unuttuk. Zıplasana be.
Ben nasıl zıplayacağım anlamadım ki. Gerçi zıplıyorduk da.
Buradan.
Baya baya zıplıyorduk. Hatta zıplaya zıplaya ölüyorduk. Abo! Ben burada bak, ben kameraya bakacağım diye canım gitti ya.
Canımız gitti.
İyi mi misin hocam?
Zıpla zıpla zıpla.
Wobale! Son kupayı böyle. Başına kaya düşüyorsun.
Abo!
Öldük.
Melek oldum.
Evet.
Ama bir tane, bir tur daha, bir tur daha.
Hayır, ben de sıra.
Allah bana da vermeye.
Evet. Şehmus oynayamadı, ben oynarım ama.
Yalan söylüyor mal ya.
Yap.
Mantığını çözseydim oynardım aslında.
Bunu böyle sen geçtin bu arada.
Yalan söylüyor, yalan, yalan, yalan. Bakalım. Dıkşın.
Şehmus şimdiye kadar ölmüştü.
Yalan söylüyor.
Emin misin? Gördük.
Allah çarpsın yalan söylüyor.
Gördük. Gördük.
Geldik, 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 aynen geldik. Ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'daki Galata Kulesi çok iyi bir şey.
Evet, mükemmel.
Mükemmel. La Francesco.
15 tatilde ne yaptın bakalım?
Valla takdir aldım, eve getirdim. Eve getirmişim, hiçbir bok vermediler bana.
Emin misin?
Eminim.
Emin.
Bir amcam 100 lira verdi, bir de babam 200 lira verdi. Hayır, o kadar paramız var. Dünyanın en zengin aşireti biziz.
Bakın şimdi.
Aa, geberdim ay.
Evet arkadaşlar, sevgilimiz geldi.
Sevgili?
Evet, Topya.
Sensin top.
Allah, öleceğiz.
Bu domates.
Öldük arkadaşlar.
Biz buna domates diyoruz canım benim.
Evet.
Evet, tutabilirsin.
Al bakalım.
Ne yapıyorduk?
Zıplıyorduk.
Zıpla. Oo böyle. Oo, öldük. Öldük.
Şehmus direkt öldü bu arada.
<laughs> Öldük.
Arkadaşlar yani hiç oynamaya fırsat bulmadan öldük.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha da böyle eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız aşağıda ne yapmanız gerekir biliyorsunuz. Biliyorsunuz bu geri zekalı kuzenim.
Sensin gerizekalı, o yüzden seni geçtim. Evet.
Evet arkadaşlar, ben bilişim teknolojilerinden 100 aldım, yani notum 100.
Sanki benimki değil.
Ama bununki 99.9. Yani Bunu ben geçtim.
Haklı. Peki ortalama kaç? 90 94. Arada kaç puan var? 4 puan var.
Yalan söylüyor. Benimki 94.
Getir lan karneni.
Yalan Getir Bakak.
Getir lan karneni.
Okul numaran kaç?
336. Seninki kaç lan?
472. Yendik. Ağladılar. Emzik verdik. Lütfen. Neyse hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sadece bakın. Güle güle. Bye bye.
Bye bye.